Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Ilıcalı bizlerle birlikte. Hocam öncelikle hoş geldiniz, geçmiş olsun diyelim. Bakanların açıklaması eli kulağında. Birazdan o açıklamayı canlı olarak birlikte izleyeceğiz ama hocam size şunu sorarak başlayacağım. Yollar, acil çıkış yolları çok önemli. Bu tür yangın, afet gibi durumlarda sürekli bunu vurguluyoruz. Sizin gördüğünüz kadarıyla ilk özellikle saatlerde yaşanan bir şey vardı, trafik yoğunluğu vardı. Bunları engellemenin yolu nedir hocam?
Bir kere ben de öncelikle büyük geçmiş olsun diyorum Sakarya'daki kardeşlerimize. Can kaybı var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı, milletimizin başı sağ olsun. Yaralılar var. Acil şifalar diliyorum. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı değerli dostum Ekrem Yüce'ye, valimize, tüm ilgililere, görevlilere de başarılar diliyorum. Devletimiz hemen olay anında 3 bakanıyla olay yerinde. Biraz önce de Cumhurbaşkanımız ifade etti. Şimdi siz bu konulara çok gerçekten büyük bilgi gösteriyorsunuz Mustafa Bey. Şimdi böyle bir yer patlama olmuş. Bu çok büyük bir olay. Sadece bunun tabii çok değişik boyutları var. Zaten başka uzmanlarla da ben de sizin yayınınızı izliyorum. Burada bir bulut oluşmuş. Görüntü düşmüş. O bulutta bir radyasyon etkisi var mı yok mu tabii onu uzmanları etkiler. Ve çok büyük bir alan ve <clears throat> 50 kilometrelik o noktadan itibaren her yerde bu ses, bu patlama sesi duyulmuş. Demek ki yani açık konuşmak gerekirse bu denli büyük güçte bir fabrika için bir yerleşim alanlarının yani yakınında olması, belki de tam tabii görüntülerden o buluttan göremiyoruz. Yani burada bir yer seçimde bir sıkıntı olduğunu görebiliyoruz, söyleyebiliyoruz. Bu arada tabii ki o olay olduktan sonra ister böyle bir patlama, böyle bir afet anında ya bir sel olsun, deprem olsun, burada yapılması gereken iş olay olduktan sonra artık kurtarma ekiplerinin olay yerine bir an önce gelebilmesi lazım. Çünkü onlar ne kadar erken gelirse o kadar kişi hayatını, daha fazla kişi hayatını kaybeder. Kaybettiğimiz zaman çok önemli. Orada 150-200 kişinin de çalıştığını yine haberlerden duyuyoruz. Ulaşım o açıdan da önemli oluyor. Tabii ki burada ulaşımın en kolay şekilde bütün bu kurtarma araçlarının bölgeye ulaşabilmesi için çok böyle yolları iyi görmeden, yani bir kimseyi zan altında bırakmak istemem ama kolay bir ulaşım olması lazım. Kendi içerisinden müdahale ekiplerinin olması lazım. Bu muhakkak böyle bir fabrikada bunun teknolojik yangın söndürmesiyle ilgili, sensörleriyle ilgili Mutlaka bir tedbir alınmış olması lazım. Onun haricinde bir ilçede oluyor. İlçeye ait belediyenin yangın birimleri, büyükşehirin yangın birimlerinin buraya intikal etmesi lazım. Bir de mesela ilginç bir şey, havadan müdahalede sıkıntı var. Yine haberlerinizde izledik. Böyle bir bulut oluştuğu için burada bir özel bir durumu daha var. Deprem anında görüş açık yani hani bir gece ise sadece gecenin karanlığı var. Şu anda bu kadar güzel bir havada, güneşli bir havada yani göremiyoruz olay yerini, yolu göremiyoruz. Yukarıdan müdahale edecek bir görüntü yok, bir görüş mesafesi yok. Yani bizim sizin de depremde de vurguladığınız gibi olayı hafifletecek ulaşımın acil ulaşması önemli. Burada bir gecikme var mı yok mu? Biz yine haberlerden görüyoruz ki çok sayıda ambulans aracı, yangın itfaiye aracı, yani bütün afetten, belediyelerden, yani merkezi ve yerel birimlerden kurtarma ekipleri, araçları, ekipmanı sevk edilmiş. Ben sizin sorularınıza cevap verirsem daha akıcı olur diye düşünüyorum yani programımız.
Hocam şimdi fabrika binasının seçim yerinin seçimi ile ilgili sözleriniz önemli. Sizden önce yayına aldığımız eski itfaiye daire başkanlarından Metin Demir şundan bahsetti. Yangının yayılma hızını düşürmek için işte binaların arasına, o farklı binaların arasına toprak bazı bölmeler gelmesi lazımdı dedi. Şimdi bu yangında çok büyük oranda bir patlama meydana geliyor. Görüntülerden görüyorsunuz. Bu patlamanın diğer binalara sıçrayıp büyümemesi için neler yapılabilir? Önce buna bir cevap alayım, daha sonra bu konuyla ilgili başka sorularım da olacak.
Bir kere bu yangının bu olay yerinde, o fabrikada zaten çok büyük bir çok dönüm, 100 dönümün üzerinde yanlış duymadımsa, burada kalıp yayılmaması için bunu önlemek lazım. Bunların için yani gerekli buradaki itfaiye daire başkanlığının, eski başkanın açıkladığı gibi tedbirlerin alınması lazım ama bu kadar büyük çapta bir kapasitenin olduğu yerde demek ki biz bundan sonra diyelim böyle bir havai fişek fabrikası yeri seçsek yerleşimin çok dışında olması lazım. 50 kilometrelik bir tesir gösterdiğine göre bu acayip bir durum ama ben anladığım kadarıyla yangın zaten kontrol altına alınmış. Yangının yayılması filan oradaki yerleşim alanlarını düşünürsek Allah korusun yani bu güzel günde de Rabbim şu bereketiyle bizleri korusun, en az hasarla, en az can kaybıyla atlatalım.
Yani bu manada fabrikanın yangın anında kendi kurtarma araçları nasıl devreye giriyor, sensörler ne kadar, bu deprem değil ki önceden bunu erken uyarı sistemleriyle haber almak mümkün. Bugün yani sadece depremin dışında seli, diğer afetleri önceden erken uyarı sistemleriyle alıyoruz. Burada da fabrikanın kendi içerisindeki haberi aldıktan sonraki devreye girmesi, yine sizin çok muazzam belirttiğiniz gibi yangının dışarılara yayılmaması için ikinci kademe önlemler ne? Birinci kademe önlem erken uyarı sistemi. İkinci kademe o hemen içerideki sistemin devreye girmesi, yangının söndürülmesi, etrafa yayılmaması. Üçüncü kademede de daha fazla yerleşim alanlarına yayılmamasının bir takım bariyer sistemleriyle beraber bunların önlenmesi gerekiyor. Tabii biz şu anda olay çok yeni. Bunların hangisi var, hangisi alınmış? Bugün onların peşinde değil. Biz burada orada fabrikanın içerisinde en az 150 kişi olduğundan bahsediliyor. Oradan en az kayıpla canlarımızı nasıl kurtarırız? Onun peşindeyiz burada.
Şimdi bir de fabrikaların bulunduğu bölgeler, yani işte organize sanayiler çok konuşuluyor. Çevre kirliliği babında konuşuluyor ama afetlerde ya da yangınlarda biz belki biraz daha az konuşuyoruz. Yani organize sanayi ya da fabrikaların yer seçimi konusunda. Şimdi örneğin bu tür bir fabrikanın çevresinde hani yerleşim çok yakında yok. Sanıyorum 15 kilometre yakınında bir yerleşim yeri yok. Ancak patlamalar 40 kilometre öteden de duyuldu. Şimdi baktığımız zaman bu tür fabrikaların nerelere kurulması lazım? Ya da organize sanayi tarzında bir yapılanma mı olması lazım? Tek tek mi yapılanma olması lazım? Hele ki bu tür patlayıcı fabrikalarında. Burada kural nedir hocam?
Yani burada bir kere yani yer seçimi muazzam önemli. Yeri seçtiğiniz zaman hani 15 kilometre mesafedeyse o da yani önemli bir şey. Ama burada mesela iç içe başka fabrikalar varsa birinin etkisinin öbürünü etkilememesi manasında bunların belli bir mesafede seçilmesi lazım. Bir de tabii ki bu çıkan yangında en önemli şey rüzgar, oradaki rüzgar ölçümleri, rüzgarın yönü, rüzgarın yönüne göre oradaki yerleşim alanlarının önemi. Yani onun için hani böyle büyük tesislerde çet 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 diyoruz. Çevre etkilendirme, değerlendirmesi yapılmış mı diyoruz. İşte bütün bunlar yani hava kirliliği olsun, işte çevreye vereceği zarar, bir yangının yayılma hızı, bunların hepsinin incelenmesi lazım. Burada bence inşallah en az can kaybıyla bu işi atlattıktan sonra bu bir örnek olarak ele alınmalı.
Daha önce belki Türkiye'de benzer durumlar da oldu. İşte alıp bu fabrikada bu sistem yerin seçiminden bu zamana, o zamanki imar planlarından daha sonraki imar planları revizyonlarına kadar belki ilk seçildiği zaman daha da fazla uzakta, 20-25 kilometre uzaklıkta ama bir imar baskısı oluşturularak burada yeniden yani civarına binaların yayılmaması gerekiyor. Biz geçmiş dönemde yaşanan büyük depremlerde tamamen bir bölge yok olduktan sonra aynı yere bir müddet geçtikten sonra tekrar o faya yakın yerde yeni binaların yapıldığını görüyoruz bunu Kocaeli'de, Gölcük'te, Yalova'da. O açıdan yani şu anda da acayip derecede bir avantajımız var. Teknoloji avantajımız var. Her şeyi her yerden görüyoruz uzaydan. Bu elektronik sistemlerle 5G dediğimiz bu sistemler burada yani ne kadar teknoloji varsa bunu kullanarak buradan da şunu çıkarmamız lazım. Çok güçlü bir denetim yapmamız lazım. Yani ben açık net olarak söylüyorum, çok üzgünüm, acayip rahatsızım ama yani böyle her şeyin dört dörtlük olduğu da görünmüyor açıkça. Yani bu kadar bu tip böyle büyük tesislerde bir senaryo yapmak lazım. Allah korusun. Yani her türlü güvenlik önlemleri alınması lazım.
Evet.
Riskin sıfır olması lazım. O risk sıfır, böyle büyük bir patlama olmuş, anında müdahale edilememiş, büyümüş, Türkiye'nin gündemine oturmuş. Bir anda, bir saat içerisinde dünya belki şu anda izliyor. Dolayısıyla bizim buradaki yani bir eksiklikler var. Onun haricinde bu olaydan sonra işte ilk baştan itibaren alarak yer seçiminden değerlendirmeye, imar planları, o günkü bugünkü değişiklikler, hepsine bakmak lazım.
Evet. Hocam. Evet. Hocam şimdi çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Bakanlar açıklamaya başladı. Şimdi biz o açıklamayı vereceğiz. Sizin de ağzınıza sağlık hocam programımıza katıldığınız için. Sağ olunuz. Yayınımıza tüm hızıyla